Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Tarihte gizemli ve ilginç pek çok nesne var. Tasarlanış amaçları çok farklı olan bu nesneler günümüzde bir koleksiyon parçası olarak kendine yer edinebiliyor. Bugün kökeni antik Çin'den gelen suikast çaydanlığının hikayesine bakalım hep birlikte. Bir çaydanlığın nasıl kötücül amaçlar için kullanılabileceğini görelim. Suikast çaydanlığı gizemli bir geçmişi olan ancak gösterişsiz ve sade bir çaydanlıktır. Antik Çin tarihinde Lianxin çaydanlık olarak bilinir ve çömlekten yapılır. Çaydanlığın kökeni Çin'deki Ming Hanedanlığı dönemine kadar uzanmaktadır. Bir efsaneye göre çaydanlık lanetlidir ve ona sahip olan herkes gizemli ve zamansız bir ölümle karşılaşmıştır. İçinde iki ayrı bölme bulunan çaydanlığın bu bölmelere ait ayrı delikleri mevcut. Delikleri kapatıp açarak çaydanlıktan dökülecek sıvının ne olacağı belirleniyor. Yüzey gerilimi ve atmosfer basıncı sıvıların akmasını engelliyor. Delik kapatılarak havanın bölmeye girmesi engellenip sıvının yüzey alanını minimum seviyeye indirerek çaydanlıktan akmasını önlüyor. Deliğin kapanması ise atmosfer basıncıyla sıvıyı yerinde tutmasını sağlıyor. Yani bir deliği açınca çay, diğer deliği açınca zehir ya da başka bir sıvı geliyor. Suikast çaydanlığının kökeni hakkında değişik teoriler de sunulmuş. Bazıları gizli bir suikastçılar topluluğu tarafından tasarlandığını iddia ederken, bazıları da bunu düşmanlarını öldürmek isteyen bir çay severin icat ettiğini düşünüyor. Sonuç olarak kökeni ne olursa olsun bu çaydanlık çay ikramıyla gelen bir ölüm demekti. Çaydanlık Çin'den sonra Britanya İmparatorluğu'nda da kullanılmış. İmparatorluğun ilk zamanlarındaki hükümetler tehdit olarak gördüğü insanların çayını zehirleyerek onlara suikast yapmış. Çaydanlık günümüzde British Museum'da sergilenmekte. Tartışmalı bir tarihi olmasına rağmen suikast çaydanlığı günümüzde internette türlü türlü motiflerle süslü bir şekilde satılmakta. Tabii ki bu nesne karanlık ve gizemli tarihinin aksine koleksiyon amaçlı satılıyor. Bir hikayeye göre eski zamanlarda bu çaydanlık Çinli soylular tarafından içki içmek ve eğlenmek için kullanılan bir şarap kabıymış. Ve ziyafet sırasında karşıdaki insanları ne kadar iyi içici olduğu konusunda kandırmaya yarıyormuş denilse de daha sonra suikast için kullanılmış. Günümüzde ise sadece popüler kültürün bir parçası.
Bu çaydanlığı süt ve kahve kullanarak ya da İngilizlerin meşhur sütlü çayına atfen sade ya da sütlü bir içecek olarak misafirlere ikramda bulunmak üzere pratik şekilde ve sadece keyif için kullanılabilir diyelim ve yayını sonlandıralım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.